Ninja annem. <laughs> Ana sen misin? Anam.
Benziyor muyum?
Hadi ana biz yürü. Ama kenardan yürüme.
Araç gelebilir değil mi?
Bura Artvin cam seyir teras. Öyle bir yer işte. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Şu ilerisi.
Kalp atışını söyle.
Büyük ihtimal ben o cam terastan aşağı bakamayacağım ama. Kesinlikle başım döner. Anam nereye kayboldu? Bakar mısın şuna ya?